Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bir yüksek lisans tezinin en önemli bölümlerden bir tanesi de sonuç, tartışma ve öneriler kısmıdır. Yani biz yaptığımız bu çalışmada hangi sonuçlara ulaştık? Başka kimler hangi sonuçlara ulaşmış ve benim sonuçlarımla onların sonuçları arasındaki farklar ya da benzerliklerin ne olduğu kısmı, yani tartışma kısmıdır. En sonunda da yapılacak olan bir de öneriler vardır ki bu öneriler de bizim için tezimizi başka tezlerden ayıran özellikleri içerisinde barındıracaktır. Yani aslında bizim bu sonuç, tartışma ve öneriler kısmında yazmış olduğumuz bilgiler bizim Turnitin raporunda tezimizin başka tezlerle benzerlik oranını düşürecek olan, yani bizim için avantaj sağlayacak yerlerden bir tanesidir. Gördüğünüz gibi artık bölüm beşe geldik. Bir tezin bölüm beşine geldiğimizde sonuç, tartışma ve öneriler genellikle görürüz ve gördüğünüz gibi sayfanın yukarı kısmından beş altı tane satır ya da üç dört tane satır boş bıraktık. Sonra dedik ki araştırmanın bu bölümünde elde edilen literatür taramasına ve bulgulara dayalı olarak sonuçlara ve önerilere gidilmiştir diye söylemişiz. Şimdi bakıyoruz sonuç kısmına. Öncelikle beş nokta bir dedik. beş yani bölümümüz beşteyiz. bir sonuç ve tartışmadayız. Belli ki önerileri bir aşağıda beş nokta iki diye devam edeceğiz. Şimdi diyoruz ki bu araştırma ile ilgili elde edilen sonuçlar aşağıdaki gibi özetlenebilir. Özetlenebilir demişiz ama aynı zamanda özet yaparken tartışmayı da yapmışız. Hemen bakalım. Araştırma sonucunda tarih öğretmen tarih öğretmen adaylarından erkek olanların etik değerler formuna verdikleri cevaplar incelenmiştir. Erkek öğretmen adayları toplam otuz beş farklı etik değeri işaretlemişlerdir. Öğretmen adaylarının farklı farklı etik değerleri seçme gerekçeleri arasında geçmiş yaşantıları, tecrübeleri, dünyaya bakış açıları gibi nedenlerin olabileceği düşünülmektedir. Şimdi devam ediyoruz. Öner iki bin on dokuz tarafından yapılan çalışmada hekimlerin etik değerlerinin neler olduğu belirlenmeye çalışılmış ve hekimlerin otuz beş farklı etik değeri işaretledikleri görülmüştür. Gördüğümüz gibi öğretmen adaylarının ve hekimlerin işaretlediği farklı etik değerlerin sayısı aynı. Elde edilen etik değerler kısmen farklılık gösterse de yapılan çalışmada ortaya çıkan değerler yönünden benzerlikler olduğu söylenebilecektir. Meslek grupları olarak öğretmen adaylarına ve hekimler üzerinde yapılan her iki çalışmada da otuz beş farklı etik değer elde edilmiştir. Meslek grupları farklı olsa bile bir takım etik değerler üzerinde yoğunlaşıldığı söylenecektir. Yani gördüğünüz gibi otuz beşer farklı değer belirlenmiş, ancak içlerinden bazı değerler meslek gruplarına göre farklılıklar ya da çalışan ya da çalışmayana göre farklılıklar gösterebiliyor.
Sonra devam ediyoruz. Demişiz ki tarih erkek öğretmen adaylarından elde edilen verilere göre nokta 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 diye devam etmişiz. Tam şurasına doğru geldikten sonrasında diyoruz ki Acun, Yücel, Önder, Tarman, Tarman iki bin on üç tarafından yapılan çalışmanın sonucunda öğretmenlerin en önemli gördükleri değerlerin sırasıyla vatanseverlik, sorumluluk ve adil olma değerleri olduğu, velilerin en önemli gördükleri üç değerin dürüstlük, çalışkanlık ve saygı değeri olduğu görülmüştür. Şuradaki paragraf yine üstteki paragrafın devamı. Her iki çalışmada öğretmen adaylarının ve öğretmenlerin önemsedikleri etik değerlerin üzerinde durulmuştur. Genellikle elde edilen sonuçlar benzerlik gösterse de iki çalışma sonuçlarında farklılıklar görülmektedir. Bunun temel gerekçesi araştırılan grubun farklılığı, yaş faktörü, çalışma faktörü, yaşamdan yerler sayılabilecektir. Yani biz tartışma yaparken bizim gibi ya bizim yapmış olduğumuz çalışmaya benzer çalışma yapan diğer kişilerin yaptığı çalışmaların benzer ve farklı yönlerini tartışma kısmına koyabilmektedir. Sonuç asla bulgular kısmının aynen alınıp buraya yazılması değildir. Biz bulgular kısmında genelde ortaya çıkan sonuç ne varsa onu yazarız. Sonuçlar kısmında da buraya ortaya çıkan bulgulardan sonra ne gibi sonuçlara varılabileceğini gösterdik. Tartışmada da biz başka yapılmış çalışmalarla benzer ya da ortak yönlerini ortaya koymaya çalıştık. Şimdi yine aynen bu şekilde devam ediyoruz. Şu an geldik, örneğin şuraya geldik. Erkek ve kadın öğretmen adaylarından elde edilen verilere göre etik değer sıralamasının ilk onluk kısmı şu şekilde oluşmuştur diye söylemiş. Ve sonrasında diyor ki Yayla iki bin yirmi tarafından yapılan çalışmada sınıf öğretmeni adaylarının çoğu değer kavramını sevgi olarak belirtirken en az ödül, insanlık, hassasiyet, adalet, ilgi, disiplin, dürüstlük, bağlılık gibi diye devam etmiş. Yani buradakinde ortaya çıkan birincisi mesela güvenken aşağı doğru gittiğimizde burada birincisi olarak sevgi değerini ortaya koymuşlar. Sonra Avboğa iki bin on sekiz tarafından yapılan çalışmayla yap-, yazarın ya da bu tez yazar, bu tezi yazan kişinin arada benzerlik ya da farklılık yanlarını koymuş. Daha sonra burada başka bir tane tezle bunu karşılaştırmış ya da makaleyle karşılaştırmış. İşte gördüğünüz gibi sonuç ve öneriler, sonuç ve tartışma bunun üzerine gidiyor. Sonra beş nokta ikiye geldik, yani önerilere. Burada da diyoruz ki bu sonuçlardan yola çıkarak ortaya konulabilecek öneriler aşağıdaki gibi sıralanabilir. Acaba nasıl öneriler koymuşuz ki bu öneriler yine tamamen sizin kendi fikriniz olacaktır. Çünkü siz bu tezi yazdınız. Yazdığınız tezin bütün ayrıntısını bildiğiniz için sonuçlarını da en iyi siz biliyorsunuz.
Etik değerler konusu sadece öğretmenlerle ilgilen bir durum değildir. Bu sebeple tüm meslek gruplarında etik değerlerin nasıl olması gerektiğinde çalışmalar yapılarak meslek grupları bilgilendirilmelidir. Böyle bir öneriye gidilmiş. İkincisinde diyor ki öğretmenler yaşadıkları bazı sorunlar sebebiyle etik davranmakta zorluk yaşayabilmektedirler. Öğretmenlerin etik davranabilmeleri için bu sorunların ortadan kaldırılması gerekmektedir diye söylenmiş. Sonra yine başka önerilerle yine devam etmiş. Gördüğünüz gibi burada yine atıf da yapılabilir. Başka çalışmalarda da şu şekilde öneride bulunulmuştu denebilir. Sonra bir de beş nokta iki nokta bir yapılacak çalışmalara ilişkin öneriler. Bu önerilerde gelecekte yapılması, bu teze benzer bir çalışma yapılacaksa şu alanlarda yapılabilir diye söylüyor. Örneğin demiş ki yapılan bu çalışma, çalışma grubunu oluşturan tarih öğretmenliği bölümü öğrencileri dışında diğer öğretmenlik bölümü öğrencilerine de uygulanabilir. Yani bu da yapılabilir. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. Yapılan çalışmada etik değerlerin önemsenmesi konusunda sadece cinsiyet faktörü dikkate alınmıştır. Bununla birlikte yaş, yaşanılan yerleşim yeri, kardeş sayısı gibi faktörlere göre de değişiklik olup olmayacak konusunda yine araştırma yapılabilir demiş. Hatta bir tanesine gelmiş. Diyor ki çalışmada veri toplamak amacıyla nitel bir yöntem kullanmıştır. Daha sonraki yapılacak çalışmalarda nicel yöntemler kullanılabilir diye söylemiş. Ve mutlaka biz bu sonuç, tartışma ve öneriler kısmını bir paragrafla bitirmemiz gerekir. Yani yukarıda madde madde maddeden sonra kesip bırakamayız. Ve burada demişiz ki araştırmadan elde edilen bulgulara göre bu gibi sonuç ve önerilere gidilmiştir. Ancak daha da fazla sonuç ve önerilere gidilebileceği düşünülmektedir. Çünkü araştırmanın çalışma grubunun artırılması, yeni ve farklı etik değerlerin forma eklenmesi, yeni soruların sorulması, bireylerin neden ilgili değerleri seçtiklerinin daha da kapsamlı araştırılması yeni sonuçların çıkmasını sağlayacaktır diye cümlemizi burada bitirdik. Gördüğümüz gibi sonuç, tartışma ve önerilerin yazımı kısaca bu şekildedir. Yoksa bu kısımda çok ayrıntılı bir şekilde sonuç olarak ayrı bir video, tartışma olarak ayrı bir video, öneriler olarak ayrı bir video olarak bile çekilebilirdi. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim. İyi çalışmalar.